Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala rasulillah. Acil veya yoğun bakımda nöbetçi olan doktor, sık sık hastaların geldiği bir hastanede ise veya yoğun bakımda ya da acilde tedavi görmekte olan hastaları varsa ve cuma namazı için gerekli olan yarım saat gibi bir vakit o yoğun bakımdaki hastayı emanet edeceği kanunen yetkilendirilmiş bir asistanı yoksa eğer doktorun cuma namazına gitmemesinde dinen bir sakınca yoktur. Eski alimlerimiz, fukahamız cemaate ve cuma namazına gitmemekle ilgili ruhsat olabilecek nedenleri sayarken hasta ile ilgilenmek durumundaki tedavi için ayrılmış bölümün sorumlusunu da hatta bu evde hastaya bakan kişiyi de cemaate gitmeyebilirler arasında saymışlardır. Yoğun bakım ve acil bölümleri doktorlarının cuma namazı yerine öğle namazını kılmalarında hiçbir sakınca yoktur. Hatta çok yoğun bir ortamda doktorun kritik hastaları bırakıp cumaya gitmesi caiz değildir bile diyebiliriz. Ama bu poliniklik tedavide yani normal hastaların beklediği bir ortamda söz konusu değildir çok yoğun, kritik filan suya düşmüş, eli yanmış bir çocuk mesela. Veyahut da çaydanlığı annesinin maazallah üzerine devirdiği bir çocuk hastaneye gelmiş. Ve doktorun onu bırakabileceği bayan bir doktor yok. Cuma'nın kendisine farz olmadığı. Doktor onu bırakıp Cuma'ya gitmez. Dinimiz insanı mükerrem görüyor. İnsanın hayatını kurtarmak da Allah'ın emri Cuma namazı da Allah'ın emri. Böyle bir tercihi de Allah müsaade edip kullarına bildirmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.